Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın bu akşam, yani yarın akşam yayınlanacak bölümün özetiyle sizlerin karşınızdayım. Ferit, Şehmuz'un şartları karşısında köşeye sıkışmıştır ve çareyi İfakat'ten yardım istemekte bulur. İfakat her şeyi Halis Ağa'ya anlatmaları gerektiği konusunda Ferit'i ikna ederken Halis Ağa durumu öğrenince Ferit'i de alarak Şehmuz'un kapısına gider. Şehmuz'un tavrı ise nettir. Ferit olmasa da Pelin'i başkasıyla evlendirecektir. Yalıda ise Suna ve Kaya'nın sözü kesilir. Nüket Suna'yı gerçeklerle yüzleştirir. Ancak Suna beklenmedik bir tepki alır. Seyran ise fotoğrafların arkasındaki gerçeği öğrenebilmek için harekete geçer. Halis Ağa Ferit'ten bir seçim yapmasını ister arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsunuz, yorumlarda yazın.